Uzun yıllar boyunca iklim değişikliği, yoksulluk, savaş ve baskı dünyayı yavaşça mahvediyordu. Ancak nihayetinde insanlığı çökerten şey, tüm büyük şehirleri hedef alan gizemli bir saldırı oldu. Bu saldırı elektrik şebekelerini yok etti. Karanlık hakim olunca, insanlar büyük sayılarla ölmeye başladı. Bilim insanları bu olaya kopuş, The Break, adını verdi. İlk başta erkekler savaşa çıktı ve her şeylerini ortaya koydu. Ne kadar kan kaybederlerse kaybetsinler. Ne yazık ki kaybettiler. Şimdi kadınlar kılıcı almak zorunda kaldı ve gecenin ortasında savaşmaya devam etmek zorunda kaldı. Mari bir asker grubuna saldırı başlatmaları için rehberlik ediyor. İşaret fişekleri bölgeyi aydınlatıyor. Uzaktan tiz bir çığlık sesi duyuluyor. Herkes pozisyonunu alıyor. Bir savaş çığlığı atarken,
Aniden base Devasa.
Breakerler olarak bilinen dehşet verici canavarlar ortaya çıkıyor ve ekip hayatları için savaşmak üzere ileri atılıyor. İlk Breaker saldırısından on beş yıl sonra, Mari'nin kocası John, kızları Willa'ya kopuşu, The Break, öğretiyor. Ortaya çıktı ki, Breakerler her zaman dünyadaydı. Dikiş, The Stitch, adı verilen bir şeyin arkasına saklanıyorlardı. İnsanlık buzları eritip ormanları yok ettiğinde, dikiş açıldı ve tüm Breakerler dışarı çıktı. Willa sıkıcı ayrıntıları öğrenmekten bıkmış durumda ve sürekli John'u bölüyor. O da ona Kodiak'ın hikayesini anlatana kadar. Yüz Breaker'ı alt eden bir savaşçı, sadece baltasının tek bir savuruşuyla. Mari de Willa'ya hikayeler anlatıyor. Çoğunlukla güzel çiçekleri ve hayvanları tarif eden, Willa'nın daha sonra hiç görme fırsatı bulamadığı şeyleri. Binaları sallanmaya başlıyor ve askeri kamyonlar gelip duyuru yapıyor. Tahliye zamanı geldi bu arada. Mari ve John, Willa'nın doğum gününü kutluyorlar. Güzel bir pasta ve iki hediye alıyor. Annesinin ördüğü bir şapka ve bir komşu tarafından yapılmış köpek peluşu. Ki o da gelirini gazilere bağışlıyor. Aniden bir asker tarafından bölünüyorlar. Kapılarını yumruklayarak gitme vaktinin geldiğini söylüyor. Willa eşyalarını toplarken, John da aynısını yapmaya çalışıyor. Ancak eski yaraları hareket etmesini zorlaştırıyor. Mari ona yardım ediyor ve durumu tartışıyorlar. Bir süre önce Mari ve ekibi gediği kapatmıştı. Yine de Breakerler gelmeye devam ediyor. Mari, bir gediği kapatmanın sadece bir başkasına açtığı teorisini ortaya atıyor. Birbirlerinin yaralarını kontrol ediyorlar ve öpüşmeden önce sevgi dolu sözler paylaşıyorlar. Willa ise onları gözyaşları içinde izliyor. Elektrik kesildiğinde, Willa korkuyla ebeveynlerine sarılmak için koşuyor. Daha sonra Mari diğer asker arkadaşlarına katılıyor. John ve Willa ise sivillerle birlikte gitmek zorunda kalıyor. Bir asker John'un yaralarını görüyor ve savaş sırasında enfekte olmuş olabileceğinden endişeleniyor. Ancak John söz veriyor ki, tek bir küçük belirti bile gösterirse, yakınlarda kendini yok edeceğini. Breakerler zaten saldırıyor ve çok sayıda patlamaya neden oluyor. Yolculuk sırasında, askerler sivillere Breakerlerin ne kadar korkunç olduğunu, enfeksiyonunun ne olduğunu ve insan vücudunu nasıl dönüştürdüğünü anlatıyor. Bu yüzden enfekte olmuş insanlar melez, hybrid olarak biliniyor.
Dehşete kapılan Villa konuyu değiştiriyor. Kodiak efsanesine. Herkes hikaye hakkında farklı ayrıntılar duymuş. Kimisi üç yüz Breaker öldürdüğünü düşünüyor. Diğerleri ise ona yardım eden evcil bir ayısı olduğuna inanıyor. Villa hangi versiyonun doğru olduğunu merak ediyor ve Yonah ona önemli olanın mesaj olduğunu temin ediyor. Sonra kısa süre sonra uykuya dalıyor. Villa silah sesleriyle uyanıyor ve çığlıklar. John ona sessiz kalmasını söylüyor ve tüm siviller sadece birbirlerine bakabiliyorlar. Dehşet içinde askerlerin savaştığını duyarken ve canavarların kükremesini, onları koruyan kadın onlara sandıkta kalmalarını söylüyor ve savaşa katılmak için dışarı atlıyor. Kısa süre sonra bir kırıcı kamyona yaklaşıyor ve herkes kendileri için her şeyin bittiğini düşünüyor. Ama yaratık hareket etmeye devam ediyor. Aracı kontrol etmeden aniden kamyonu devasa bir pençe deliyor ve bir kadını bıçaklayıp dışarı çekiyor. Grup hemen kamyonu terk ediyor. Daha güvenli bir saklanma yeri aramak için. John ve Villa bir kırıcı tarafından engelleniyor. Bu yüzden bir asker ateşe başlıyor. İkinci bir canavar tarafından yakalanıyor. Ama en azından ilk kırıcının dikkati dağılmış oluyor. Ve John bu boşluğu kullanarak Will'i yere düşürüyor, bir kamyonun altına sürünüyorlar ve ölüm ve yıkımı duymaya devam ediyorlar. Etraflarında olup bitenleri. Bir kırıcı kamyonu sallamaya başladığında, ikili kaçmak zorunda kalıyor ve şans eseri, saklanmak için başka bir kamyon buluyorlar. Bir anne ve çocuğuyla birlikte.
Aniden.
Bir kırıcı çocuğun bacağından yakalamak için uzanıyor ve anne dışarı fırlıyor, sevdiğini kurtarmak için çaresizce. Villa ağlarken bir kırıcı kamyonun altına bakmaya çalışıyor. Ancak bir asker ateş açınca geri çekiliyor. Aralarında bir mücadele yaşanıyor ve asker savaşı kazanıyor. Canavarı kılıcıyla başını keserek, başını tekmeleyerek uzaklaştırdıktan sonra asker ikiliyi kontrol ediyor ve Mari olduğunu açıklıyor. Onlara dışarı çıkmalarını söylüyor. Ve Villa yerde kıvranan Breaker'ın cesedini görünce dehşete düşer. Yerde kıvranan Breaker'ın cesedini görünce dehşete düşer. Mari ekibine herkesi yoldan çıkarmalarını emreder ve onları ormana götürmelerini, çünkü ilerledikçe oranın daha güvenli olduğunu belirtir. Villa birçok insan cesedi görür ve ağır yaralı insanlar, yaşlı bir adam enfekte olmuştur ve bir asker her şey bitene kadar onunla kalacağına söz verir. Sadece birkaç dakika içinde adamın gözleri kanamaya başlar ve damarları kararır. Bu yüzden asker onu vurur. Grup ormana ulaştığında John endişelenir. Çünkü Mari'nin yüzünde kan lekeleri fark eder. Ama bu sadece insan kanıdır. Yani o anda iyidir. Daha fazla canavar sesi duyarlar. Mari, Villa'ya kalıp savaşması gerektiğini söyler. Bu yüzden ailenin onsuz ilerlemeye devam etmesi gerektiğini, Villa ağlayarak ona da ihtiyacı olduğunu açıklar. Ama Mari tüm sivillere hareket etmelerini söyler. Ve John, Villa'yı zorla sürükleyerek uzaklaştırmak zorunda kalır. Askerler yeniden toplanır ve başka bir savaş için ileri atılırlar. Sabah John ve Villa kıyıya ulaşırlar. Ve John bir tekne ortaya çıkarır. Ki bunu Mari ile eskiden balık avına çıkmak için kullanırlardı. Hala Breaker'ları duyabilmektedirler. Ve ormandaki çığlıkları.
Bu yüzden Villa düşünür ki, yanlarına birkaç sivili de almalılar. Ancak John reddeder. Teknenin çok küçük olduğunu iddia ederek. O anda Kevin adında bir adam onlara yaklaşır ve teknenin kendilerine ait olup olmadığını sorar. John kendilerinin olmadığını söyler ve sadece yiyecek aradıklarını. Kevin hemen ardından bir silah çeker ve John'un yalan söylediğini yüzüne vurur. Ondan kendisini de kurtarmasını ister. John teknede benzin olmadığını açıklıyor ve benzinini bir arabadan alması gerekiyor. Kevin de onu oraya götürmeyi kabul ediyor. Villa'ya teknede beklemesini söyledikten sonra, John yoldaki terk edilmiş arabaya doğru yürüyor. Kevin silahı John'a doğrultmaya devam ederken, John cebinden anahtar çıkarıyormuş gibi yapıyor ve bunun yerine bir bıçak çıkarıyor. Kıyıda Villa gittikçe daha çok korkuyor. Çünkü babası çok gecikti ve canavarların seslerini duymaya devam ediyor. Neyse ki, John geri dönüyor ve Kevin'in kaçtığını söylüyor. Bu yüzden tekneyle yalnız yola çıkıyorlar. Birkaç saatlik deniz yolculuğundan sonra, denizin ortasındaki bir adaya ulaşıyorlar. Bir yıl sonra ikili hala adada yaşıyor. Villa bir tepenin üstünde oturuyor ve patlamaları izliyor. Anakaradaki savaşların neden olduğu, yanından bir kuşun uçtuğunu görünce, dikkatlice uçurumdan aşağı iniyor ve bir yuvadan yumurtalar alıyor. En az birini bıraktığından emin olarak. Daha sonra eve gidiyor. John'un odun kestiği yere. John endişeleniyor. Tuzaklarda hiç hayvan olmadığını duyunca. Çünkü Villa'nın proteine ihtiyacı var. Villa ona yumurtaları gösteriyor ve gereksiz riskler aldığı için onu azarlıyor. Villa onun kadar güçlü olduğunu kanıtlamak istiyor ve kendisinin de odun kesmesine izin verilmesi gerektiğini söylüyor.
Ata.
Bir baltayı Kodiak kadar iyi kullanabileceğini düşünüyor.
Keyiflenen John.
Ona tüm eğitiminin sonucunu göstermesi için meydan okuyor. Villa da tahta kılıcıyla ona saldırıyor. John'un her vuruşunu engellemesi kolay oluyor ve onu iterek dövüşü sonlandırıyor. Daha fazla eğitime ihtiyacı olduğunu belirterek, John arkasını döndüğü anda, Villa ona sürpriz bir saldırı yapmaya kalkışır. Ama John onu yine engeller ve Villa'nın kılıcı kırılır. O gece yemekten önce, Villa bir hikaye daha ister. John ona Kodiak'ı anlatır. Güçlü bir balta yapmak için mükemmel malzemeleri toplamasını ve dikişi, stitch, gören ilk kişi olduğunu.
Yer de Satlaklar Asan.
Çatlaklardan bir bireyker dışarıya sürünerek çıkar. Ancak Kodiak aslında hiç korkmamıştı. Yeni baltasıyla onu hızla öldürdü. Kodiak'ın tecrübesi sayesinde insanlık bu canavarları nasıl öldüreceğini öğrenmişti. Villa Kodiak'ın aslında babası olup olmadığını merak eder. Ancak John bu fikirle alay eder ve ondan ister hikayeyi ciddiye almasını. Çünkü bu hikayelerin umut getirdiğini düşünüyor. Bir gün dünyanın huzura kavuşacağını ve nihayet ana karaya geri döneceklerini. Bir süre sonra, ikili mayın gömmek için sahile gider. Dürbünlerini kullanarak ana karadaki bireykerleri izlerler ve John bu yaratıkların gözleri olmadığını açıklar. Melezleri gözleri olarak kullandıklarına inanır ve kulakları olarak Villa merak eder. İnsanlığın bu şekilde saldırıya uğramasına neden olacak ne yaptığını.
Bunun üzerine John bir teori ortaya atar. Breaker'ların insanları evlerinin işgalcileri olarak gördüğünü. Ardından Villa eğitimine devam eder. Bir engelli parkurdan geçerek, John'un ahşaptan inşa ettiği. John ona sürekli sorular sorar. Breaker'larla savaşmanın doğru yolları hakkında. Hareket ederken onu baskı altında tutar. Canavarların ona doğru nasıl geldiğini anlatarak. Villa birkaç kez tökezler. Ama asla pes etmez ve tahta kılıcına uzanır. Ve başlar. Canavarları temsil eden torbalara saldırırken, derslerini tekrar ediyor. Kırıcılar kafa kesilerek öldürülmeli. Ancak melezler için bu yeterli değil. Beyinlerinin ezilmesi gerekiyor. Son saldırısında tekrar kayıyor ve ne yazık ki parkuru zamanında bitiremiyor. Ama John onun oldukça iyi iş çıkardığını söylüyor. Hala eğitime devam etmeye kararlı. Villa parkuru bir kez daha geçmeye başlıyor. Daha sonra bahçede çalışırken, John yaban çileği bulduğuna şaşırıyor. Hemen onları villaya götürüyor. Bu meyveyi daha önce hiç görmemiş olan Villa, bir tane deniyor ve tadına hayran kalıyor. John ona kendisi ve Mari'nin düğün pastasını anlatıyor. Üzerinde çilek ve krema olan pastayı. Bir sabah, Villa bir şelalede şişelerini dolduruyor. Birden sahilde bir kişi görüyor. Kılıcını kapmak üzereyken, sadece genç bir kız olduğunu fark ediyor. Villa dikkatini çekmek için bağırıyor. Ve kız ona doğru koşmaya başlıyor. O anda Villa mayınları hatırlıyor. Ve kızı durdurmak için öne koşuyor. Tuzağa basmadan hemen önce. İkisi de çok korkuyor ama dikkatlice uzaklaşıyorlar. Ve ağlayan kız rahatlayarak Villa'ya sarılıyor. Ardından Villa kızı gizli bir mağaraya götürüyor. Burada bazı eşyalarını saklıyor. Babasından bir süre uzak kalması gerektiği zamanlar için. Onunla suyunu paylaşıyor ve adının Rosie olduğunu öğreniyor. Villa alnının kanadığını fark ettiğinde, Rosie kafasını teknede vurduğunu açıklıyor. O ve ailesi, büyükannesinin evine doğru yelken açıyorlarmış. Kıyıda. Ancak kırıcılar onlara saldırmış ve sadece Rosie hayatta kalmış. Villa biraz yiyecek de paylaşıyor ve gitmesi gerektiğini söyler ancak korkmuş bir Rosie onu biraz daha kalmaya ikna eder. Ormanda yürürken Villa arkasından bir ses duyar ve annesini karşısında görünce şok olur. Mari onu sıkıca kucaklar ve sonra sürükleyerek oradan uzaklaştırır. Şimdilik John'u bırakmaları gerektiğini söyler ve Villa'nın savaşa katılması gerektiğini söyler. Aniden Mari'nin gözleri kanamaya başlar ve Villa çığlık atar. Sadece mağarada uyanmak için. Rosie hala uykudadır. Bu yüzden Villa ona peluş oyuncağı bırakır ve evine geri koşar. Villa içeri daldığında John bir silah çeker. Saldırıya uğradığını düşünerek Villa'yı görünce hemen silahı yerine koyar ve ne kadar endişelendiğini dile getirir. Bütün gün ortalıkta olmadığı için Villa özür diler ancak ona Rosie'den bahsetmez. Silahın Kevin'e ait olduğunu fark eder ve John başka seçeneği olmadığını açıklar. Onu geride bırakmaktan başka. Tüm erkeklerin kötü olup olmadığını sorduğunda John öyle olmadığını söyler. Kadınlar da melez olabilir. Sadece bu daha az olasıdır. Villa babasına normal bir insanı öldürüp öldürmeyeceğini sorar.
Ve John öldüreceğini itiraf eder. Eğer herhangi bir şekilde Villa'yı veya Mari'yi tehdit ederlerse, o gece, Villa John'un uyumasını bekler ve biraz yiyecek çalar. Ve bunu ona bir sürü soru soran Rosie'ye götürür. Villa mağarada yaşamadığını açıklar. Ama adada yalnızmış gibi davranır. Sonra Rosie'ye bir kitap gösterir. Savaş öncesinde dünyanın nasıl göründüğüne dair. Ve kızların tanımadığı bazı hayvanlar vardır. Rosie ailesini özlediği için ağlar. Ve Villa onun dikkatini dağıtmak için Kodiak'tan bahseder. Ancak Rosie Kodiak'ın öldüğünü düşünüyor. Yoksa dışarıda savaşları kazanıyor olurdu. Villa kahramanların da yardıma ihtiyacı olduğunu belirtiyor ve ona Kodiak'ın bir hikayesini anlatmaya başlıyor. Şiddetli bir savaşı kazanmak için bir ekip toplamasını, askerlerden biri korkunç bir canavara dönüşmeye başladığında, ekip melezler hakkında bilgi ediniyor. Mermiler işe yaramayınca Kodiak onu baltasıyla öldürüyor. Onun sayesinde insanlar artık melezlerin beyinlerinin ezilmesi gerektiğini biliyor. Villa Kodiak'ın dışarıda savaştığına gerçekten inanıyor. Ve bir gün insanların savaşı kazanacağına, onun gitme zamanı geliyor. Bu yüzden Rosie'ye burada beklemesini söylüyor ve ona doğum günü şapkasını veriyor. Ertesi gün eğitim devam ediyor. Villa parkuru sorunsuz geçiyor. Ve melez düşman taklidi yapan John ile dövüş talimi yapıyor. Etrafta koşuyorlar ve Villa bir ağacın arkasına saklanıyor. Onu gafil avlamayı umarak.
Anidan.
John konuşmayı kesiyor ve Villa garip bir ses duyuyor. Dışarı baktığında John'un yığıldığını fark ediyor. Onun yanına koşuyor ve onu uyandırmak için biraz su veriyor. Daha sonra eve yürümesine yardım ediyor ve Villa nihayet John'un yemek yemediğini anlıyor. O ısrarla Villa'nın yiyebilmesi için diyor. Mari gelene kadar yiyeceği paylaştırmaları gerektiğini. Ama Villa kendini kapana kısılmış hissediyor ve diğer kadınlara savaşmalarında yardım etmek istiyor. Hiçbir şey yapmamak yerine Villa'nın üzerine John patlıyor. Beş yıldır savaştığını hatırlatıyor ve Mari'nin hala dışarıda olduğunu. Bu yüzden buna hiçbir şey diyemeyeceklerini, kızına güvendiğini kanıtlamak için John Villa'ya eski kılıcını veriyor. Ertesi gün, Villa tuzakları kontrol etmek için dışarı çıkıyormuş gibi yapıyor. Ama aslında mağaraya geri döner. Rosie ortalarda yoktur. Ve Villa'nın eşyaları mahvedilmiştir. Aniden karanlıkta biri hareket eder. Ve Villa bu figürü takip eder. Ta ki onun Rosie olduğunu anlayana kadar. Ki o, dehşet verici bir hibrite dönüşmüştür. Bu hibrit, çığlık atan Villa'yı kovalamaya başlar. Villa suda kayar ve yere düşer. Artık hibrit onun üzerine atlayabilir. Ama onu tam öldürecekken, John ortaya çıkar ve ateş açar. Kurşunlar hiçbir hasar vermez. Bu yüzden John kılıcını kapar ve canavarla savaşmaya başlar. Kısa bir mücadelenin ardından, onu öldürmek için hibritin kafasına saplamayı başarır. Villa babasına kavuşmak için koşar ve bir sinir krizi geçirir. John onu hemen teselli eder ve gitmeleri gerektiğini söyler. Çünkü hibrit çoktan Breaker'lara bir sinyal göndermiş olmalı.
İkili eşyalarını toplar ve yola koyulmaya başlarlar. Adanın diğer tarafına doğru, tekneyi sakladıkları yere, ormanda birkaç dakikalığına dinlenmek için dururlar ve Villa savaştan önceki zamanlara ait bir hikaye ister. John ona o zamanlarda bazı köylerin saldırıya uğradığına dair söylentiler olduğunu ama kimsenin umursamadığını anlatır. Şehirdeki insanlar mutluydu ve John ile Mari yeni evliliklerinin tadını çıkarıyorlardı. Özellikle de Mari hamile kaldığında.
Tamuanda.
Uzakta bazı patlamalar duyarlar. Bu da bireykerlerin geldiği anlamına gelir. İkili olabildiğince hızlı koşar ama yavaşlamak zorundadırlar. Yerde yatan bir balıkçıya ulaştıklarında, Villa dikkatlice bir ağacın üstünden karşı tarafa geçiyor. Ancak John onu takip etmek üzereyken, Rosie'nin kardeşi bir hibrit olarak beliriyor ve ona saldırıyor. John Villa'ya geride kalmasını söylüyor. Ancak Villa yarığı tekrar geçiyor ve hibriti babasından uzaklaştırıyor. Sonra yaratığı başını kesmek için kılıcı kullanıyor. Yine de vücut hareket etmeye devam ediyor ve tekrar saldırıyor. Hibrit Villa'yı yarığın üzerindeki ağacın üstüne geri itiyor ve Villa ne kadar dayanabileceğini bilmiyor. Neyse ki John hibritin kafasına basarak onu eziyor ve vücut hemen düşüyor. Ardından hem Villa hem de John yarığı geçiyor ve güvenle karşı tarafa ulaşıyorlar. Başka bir ormanda yürürlerken John o anda yere yığılıyor. Rosie'nin babasının hibritinin geldiğini görüyorlar ve Villa babasının onunla birlikte koşmasını istiyor. Ama John hareket edemeyecek kadar zayıf. Villa kılıcını çekiyor ve eğitimine odaklanıyor. Hibrit ona saldırmaya çalıştığında hibriti atlatıyor ve kafasının üst kısmını kesip ayırıyor. Beynin dışarı düşmesine neden oluyor. Artık John'a yürümesi için yardım edebilir. Kısa bir süre sonra kumsalda John Villa'ya tek başına tekneyle gitmesini söylüyor ve hibritin kendisine bulaştığını açıklıyor. Villa bir kez daha yıkım yaşıyor. Bu yüzden John ona birkaç cesaret verici söz söylüyor. Annesi gibi bir savaşçı olduğunu hatırlatıyor. Ardından Villa ipi kesiyor. Ama tekne kendiliğinden kaymıyor. Bu yüzden onu itmek için ekstra çaba göstermesi gerekiyor. Onu biraz aşağı indirmeyi başarıyor. Ancak suyla buluşmasını sağlayacak kadar güçlü değil. John'un gözleri kanamaya başlarken Villa da kılıcını çekip dövüşmeye karar veriyor. Aynı anda Mari ve askerleri nihayet tekneleriyle varıyor. Kırıcılar tepelerden aşağı geliyor. Böylece tüm aile silahlarını kuşanıyor. Son savaşa hazırlar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece bunun gibi daha fazla video izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.